Evet arkadaşlar merhabalar. Açıkenar bağıntılarının ilk 11 ile karşınızdayız. Bilgi temelli testlerimizden çözüyoruz bildiğiniz gibi bu sorularımızı. Birinci soruda A, B, C, D, E bir beşgen olduğuna göre demiş. Şekildeki en uzun kenar aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ne öğrendik bu konuyla ilgili? Böyle iki tane, üç tane ya da daha fazla üçgen birbirine birleşik ise, ortak kenarları var ise ok yöntemiyle en uzun ya da en kısa kenarı bulabilirsiniz. En kısa kenarı nasıl buluyordunuz? En küçük açıyı takip ediyorsunuz. En uzun kenarı nasıl buluyorsunuz? En büyük açıyı takip ediyorsunuz. Mesela alttan başlasak şu ikisinin toplamı kesinlikle 100'den küçüktür. O zaman 100 en büyük açı olduğu için EB kenarına gönderiyor. Ortadaki üçgene baktık. Dik üçgen bu. Dik üçgende hipotenüs en büyüktür. O zaman DB kenarına gönderiyor. 60, 70, 130 burası kaç derece? Burası 50 derece. Arkadaşlar en büyük bunların içerisinde de 70, 70 de DB'yi gösteriyor. İki taraftan da okun en son gösterdiği nedir? DB. Dolayısıyla DB uzunluğu en uzun kenardır diyebiliyoruz. Bu şekilde buluyoruz. Devam ettik. Muhteşem üçlü görüyoruz. Tabii ki hazır değil. Biz hazırlamamız lazım. Şöyle bir hareket yapmamız lazım değil mi? A'dan D'ye birleştirmemiz lazım ki 1, 2, 3, 3'ü eşitlik varsa o zaman 90 derecedir. Şurası 90 derece ise. Şimdi x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri bir dik üçgende düşünün. Bir dik üçgende hipotenüs her zaman en büyüktür değil mi arkadaşlar? O zaman 90'ın karşısındaki x büyüktür. Diğer dik kenarlardan bir tanesi 6'ymış. 6'dan büyük olması gerekiyor. En küçük kaçtır peki? 6'dan büyük ise 7'dir. Tam sayı değeri olarak bu şekilde ifade edebilirsiniz. Devam edecek olursak arkadaşlar açıortay verilmiş. CD açıortay x ve 4 diyor. X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir? Açıortay konusunu hatırlatarak çözelim bunu da isterseniz. Şöyle şu açıortay doğrusu üzerinde, bu açıortay doğrusu üzerinde kollara dikinersek, bu kola dikinersek 4, diğer kola da biz dikinelim. Burası H, burası 4 olacak. Buradan şöyle bir şey çıkıyor karşımıza. Bir dik üçgen. Dik üçgende hipotenüs X dik kenarlardan bir tanesi 4'müş. O zaman arkadaşlar hipotenüs daha büyük olduğu için, her zaman için hipotenüs en büyük olduğu için 4'ten büyük olması gerekiyor. En küçük kaç olur? 5 olur. 4'ten büyük. Tam sayı olarak bu şekilde bulabiliyoruz. Şöyle devam ettik. Çeşitkenar bir ABC üçgenin tüm kenarlarının uzunluğu tam sayı olduğuna göre bu üçgenin çevresinin uzunluğu en az kaçtır? Bu soru tanıdık gelebilir bazılarınıza. 2025 TYT sınavında çıkan soru bu. Ama oradan almamıştım ben bu soruyu. Bu soruyu arkadaşlar biz kitabımızı bastık. Geçen sene bastık zaten kitabımız dönem içerisinde. Bu soruyu direkt tutturduğumuz bir soru şıklarıyla da birlikte. Benim için de güzel bir şeydi. Aynı sorunun kitapta biz daha öncesinde basmıştık. Aynı sorunun gidip TYT 2025 TYT'de çıkması güzel bir şey. Şimdi gelelim çözümüne bakalım. Şimdi çeşitkenar bir üçgen var elimizde. Çeşitkenar üçgen neydi? Her kenar birbirinden farklıydı arkadaşlar. Ve bize sorulan bu üçgenin tüm kenar uzunlukları tam sayı olacak ve çevresinin en az kaç olduğunu soruyor. Şimdi en az yapmaya çalışıyorum. Çeşitkenar olsun. Hemen ilk aklıma gelen şey oluyor. Acaba 1, 2, 3 olsa olur mu? Olmuyor arkadaşlar. 1, 2, 3 niye olmuyor? Şunun için. İşte iki kenar topluyorsunuz 1 ile 2'yi. Üçüncü kenardan büyük olmuyor. Ha, bu değilmiş demek ki. O zaman farklı bir şey düşünelim bakalım. Daha farklı düşünelim. Nasıl düşünelim? Mesela 2, 3, işte burası da 4 olsun.
Değiştiriyorum değil mi? Alternatifleri üreteceğim. Bu soru çünkü direkt hani işlem yap sonucu bul diye bir şey yok. Bu oluyor mu? İki kenarı topluyoruz. 2 ile 3 topluyoruz. Üçüncü kenardan büyük mü? Büyük. Başka üçgen olma şartına, bu üçgen olma şartıydı biliyorsunuz açıkenar bağıntılarında. Uygun olmayan bir durum var mı burada? Yok. Öyle bir durum da yok. O zaman arkadaşlar neymiş? 2, 3, 4 kenarları olan bir üçgen, çeşitkenar bir üçgen olabilirmiş ve bunun çevresi en küçük olur. Toplarsanız da 2, 5, 9 bu şekilde çevrenin en az 9 olduğunu görebiliyoruz. Benim için de çok güzel oldu aynı sorunun çıkması. Şıkları da aynı olacak şekilde. Arkadaşlar şöyle bir soruya devam ediyoruz. Burada açıkenar bağıntısıyla benzerliği birleştirip sorduğumuz bir soru. Nedir? X ile ilgili. Şimdi bir kenarla ilgili herhangi bir uzunlukla ilgili size bir şey soruyorsa hangi aralıktadır? Ya da en büyük en küçük değerlerini soruyorsa aralığını bulmanız lazım. Ya da bir üçgenin bir elemanı şeklinde dönüştürmeniz gerekiyor. Bu soruda olduğu gibi bir hamle yapmanız lazım ki bir şeyler olsun, yani üçgenin elemanı olsun bu AD. Daha doğrusu ABD üçgenin elemanı değil mi ya da ADC üçgenin elemanı değil mi diye sorabilirsiniz ama şimdi DC kenarı ya da BD kenarı bunlar da bilinmiyor. İki kenarı bileyim ki üçüncü kenar hakkında yorum yapayım arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Çok tanıdık bir şey vardı. Orta taban. Orta tabandan şöyle orta taban oluşturacak şekilde şöyle bir orta sahadan bir pas atsak. Nereye? AB'ye. Bu orta taban oluşturur. Bak şimdi işte çünkü BD ile DC eşit oluyorsa o zaman 8 de bunlar 4 4 böler ve orta taban bize ne diyordu? 6 ise yarısı. Ne oluyor? 3. O zaman şu üçgen hakkında artık rahatlıkla konuşabiliriz. Çünkü bu üçgen neydi? İki kenarı biliniyor. 4 ve 3. 4 ile 3 topla 7. 4 ile 3'ün farkı ne? 1. Yani 1 ile 7 arasında bu şekilde ifade edebiliyoruz. X'in tam sayı değerleri toplamını sormuş bize. 2, 3, 4, 5, 6 olması gerekiyor. Toplayalım bunları. 6, 5 daha 11, 15, 18, 20. Bu şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. X'i buluyoruz. Evet arkadaşlar 6. soruya devam ediyoruz. Şu açının geniş ya da dar olduğunu şu anda bilmiyorum. X hakkında yorum yapmak için ama aslında hocam geniş gözüküyor ama gözükmek de olmuyordu biliyorsunuz. Ne yapabiliriz? Baktığımızda arkadaşlar D açısının 90 artı tepe açısının yarısı olduğunu hatırlayanlar olacaktır. Şuradaki açıortay, buradaki açıortay, iki açıortayın kesişiminde oluşan D açısını bu şekilde ifade ediyorduk. Bu dolayısıyla kesinlikle geniş bir açıdır. Bu genişliği gördükten sonra olay şu şekilde. Bir üçgen eşitsizliğinden x'in aralığını buluyorsunuz zaten. O bütün üçgenlerde olması gereken bir şey. Ya, neydi? 4 ile 6'nın toplamı 10. Aralarındaki fark ne? 2. Bu hepsinde olacak. Başka? Geniş açı, dar açı muhabbetinde şunu 90 derece olarak kabul edin diyordum. İşte ondan sonrasında Pisagor uygulayın. Uygulayalım. X'in karesi eşittir 4'ün karesi artı 6'nın karesi 90 olsa. X kare eşittir 16 artı 36 kaç oluyor? 52 oluyor. Her tarafın karekökünü alsak. Şöyle karekökünü aldım. Burası x oldu. Arkadaşlar şöyle hani bunlar artık yani oturmuş olması lazım. Çünkü geometri için köklü sayıları bilmek kaçınılmaz bir şey. Bu yapacak bir şey yok. Yani 4 çarpı 13 olarak düşünün. 4 2 çıktı. 13 çıkamadı. 2 kök 13.
Şimdi 2 kök 13 ama şimdi 90 olsa 2 kök 13. 90 mı değil. Peki genişse o zaman x nedir? X büyüktür 2 kök 13'ten değil mi? Bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi çok güzel. Şu ikisinin arkadaşlar biz sağlayan değerleri isteyeceğiz. Tam sayı değerleri toplamını sormuş çünkü. 2 kök 13'ten 52 işte 7'nin karesi arkadaşlar 7 alsam 7'nin karesi 49. 52'den büyük değil, olmuyor. 8 olabilir ama 8'in karesi 64. Yukarısında şurayı da 2 ile 10 arasında zaten 8 o da sağlıyor. Aşağısında arkadaşlar 9 her halükarda sağlar. Yukarısında 2 ile 10 arası dediği için 9 sağlıyor ama 10 falan artık olmuyor. Çünkü 2 ile 10 arasında üçgen olma şartıydı bu. 8, 9 daha 17 x'in alabileceği tam sayı değerleri toplamını bu şekilde bulmuş oluyoruz. Evet, şöyle bir sorumuz var. İkizkenar üçgen verilmiş. Tabanı 6 diyor. İkizkenar üçgen, buna göre ABC üçgenin çevresini alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Evet arkadaşlar şöyle düşünün. Yani şurasında x x desek bu üçgen eşitsizliğinde nasıl yapıyorduk? Bir kere bir tane böyle sorusu çözmüştüm size. Bilinen burada 6. 6 hangi aralıktadır? Toplamları 2x, farkları ne? 0. Zaten şurası yani evet yani 6 büyüktür 0, yani orada <laughs> çok diyecek bir laf yok. Bize bir yorum da kazandırmıyor ama şurası bizim için önemli. 6 küçüktür 2x, her tarafı 2'ye böldüğümüzde 3, 3 her tarafı 2'ye böldüğümüzde 3 küçüktür x. Yani x arkadaşlar 3'ten büyük olacak. Şimdi burada yapılabilecek hatayı söylüyorum. Büyük olacak, tamam. O zaman derim ki 4 alayım diye bir şey yapabilirim. İşte 4 4 alırım. 4 4 kaç? 8. 6 daha 14. 14'te şıklarda var. Ama tuzağa düştük. Arkadaşlar burada okuyacağım. Diyorum ki çevrenin alabileceği en küçük tam sayı değerini soruyor. Yani dolayısıyla bana şöyle bir şart koşmuş mu? Yani kenarları her biri ayrı ayrı tam sayı olacak demiş mi? Dememiş değil mi? Hatırlarsanız konuyu anlatırken de demiştik ki açıkenar bağıntılarında çok zor soru sorulmuyor. Aslında istese sorulabilir. Ama dikkat istiyor. Yani dikkat etmeniz gerekiyor ne demek istediğine. Tam olarak ne istediğine ya da ne verdiğine. Burada kenarları tam sayı demediği için şöyle yapabilirsiniz. Şimdi çevre neydi? Çevre bunun 2x artı 6 değil mi çevre? E peki şöyle düşünebilir misiniz? Arkadaşlar ben 2x'i mesela x'i 4 yerine x'i 3,5 seçeyim direkt. Çünkü 2x 7'dir. 6 daha 13. Bakın en küçük 13 yapabilirim. Düşmeyin. Soruyu iyi okuyun. İyi düşünelim ne demek istediğini. Bu şekilde yapabiliriz. Devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar ABC üçgeni kenarları verilmiş. Bazı kenarları x cinsinden verilmiş. Bilinmeyen cinsinden verilmiş. X'in alabileceği tam sayı değerleri toplamını sormuş. Yine az önceki soruya benziyor bu değil mi? Mesela 8, Diğer iki kenarın toplamı 4x artı 3. Farkları ne oluyor arkadaşlar? Yani 3x eksi x eksi 3. Mutlak değeri bu şekilde. Bu aralıkta olması gerekiyor. Tamam. Ne yapalım? Bir, şunu alalım. Yani 8 küçüktür 4x artı 3 arkadaşlar. Ne oluyor? Her tarafı 3'ü sol tarafa attığımızda 5 küçüktür 4x. 5 küçüktür 4x. Her tarafı 4'e böldüğümüzde 5 bölü 4 küçüktür x değil mi? 5 bölü 4'ten büyük olacakmış x. Tamam. Sonra bakıyorum, diyorum ki bir de şöyle bir şey var burada da. Şöyle bir şey var. Yani burada arkadaşlar onu düzenleyerek yazacak olursak 2x eksi 3 mutlak değer küçüktür 8 değil mi? Şimdi 2x eksi 3'ten bunu eşitsizlik olarak çözersek nasıl çözeceğiz arkadaşlar? Şurada isterseniz daha rahat yerim var. Çözelim. Birincisi 2x eksi 3 küçüktür 8 büyüktür eksi 8. Yani eksi 8 ile artı 8 arasındadır. Tamam, o zaman bunu çözsek, her tarafa 3 eklesek eksi 5 küçüktür 2x küçüktür 11. Her tarafı arkadaşlar 2'ye bölsek eksi 5 bölü 2 küçüktür x küçüktür 11 bölü 2. Böyle bir şey buldum. Şimdi arkadaşlar şu ikisini bir düşüneceğiz değil mi? X'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamını sormuş bana. Peki. Şimdi düşünelim bakalım beraber. Şimdi şuradan başlayalım. 5 bölü 4'ten büyükmüş x. Yani bu 1'den 1 küsür bir sayı değil mi? 1.2 gibi bir şey. O zaman 2 alabilirim buraya. Burada 2 olur mu? 11 bölü 2 ne? Yaklaşık 5,5. Tamam. 3 de alabilirim. 4 de alabilirim. 5 alabilir miyim? 5'i de alabilirim arkadaşlar. Ya zaten şuraya bakarsanız 5 bölü 4'ten büyük de her şeyi alabilirim ama bu 5,5'tan da küçük olacak. O zaman bu kadar değil mi? 6'yı alamam. Nedir? 2, 3 daha 5, 4 daha 9, 5 daha 14. Bu şekilde bunların toplamları arkadaşlar 14 bu şekilde buluruz. Evet, ABC'de bir dörtgen olduğuna göre demiş x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? Şimdi bu sorunun farklı çözüş yöntemleri var. Yani matematiksel olarak evet anlattığımız klasik yöntemle çözebiliriz ama ben bunu soruyu direkt şöyle düşünün diyorum. Şimdi mesela bakın A şehrindeyim, D şehrine gideceğim. En kısa yol bu yol olur değil mi? Yine A şehrindeyim, bu sefer turlayarak gidiyorum. İşte B şehrine geliyorum, sonra C'ye gidiyorum, sonra D'ye gidiyorum. Arkadaşlar toplam bunlar da kilometreler olsun. 5 kilometre, 2 kilometre, 7 kilometre, 6 daha 13 kilometre. Şimdi A'dan mavi yolu takip ederek D'ye giderken 13 kilometre yol gidiyorum değil mi? Direkt gittiğim her zaman daha kısa değil midir? Yani doğrusal yol, en direkt yol, kuş uçuşu artık ne derseniz. En kısa yol her zaman için doğrusal olandır. Direkt gittiğinizdir. O zaman 13 her türlü nedir? X'ten her türlü arkadaşlar 13 büyük olmak zorunda. Bu durumda x'in en büyük tam sayı değeri dediğimizde en fazla kaç olabilir ki? Tam sayı olarak en fazla 12 olabilir değil mi arkadaşlar? Bu şekilde yorum yaparak çok daha hızlı, pratik bir çözüm yapabilirsiniz. Peki devam edelim. Evet, şimdi BCA şu açı 60 dereceden küçük demiş. Bu gibi soruları nasıl çözüyorduk? 60 derece olsun diye kabul edip ondan sonra çözüyorduk. 60 derece olunca ne oluyor? Dik indiriyorduk. Buradan mı? Hayır. Buradan indirsem iş olur, zahmet olur, güzel olmaz. Ne diyorduk arkadaşlar? 90 dereceyi öyle bir yerden indireceksiniz ki 90'ın karşısında çift sayı olsun. Çünkü şöyle bak, şuradan indirirseniz 90, burası 30 60 90 üçgen oldu. 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı 4, buraya 1 kalıyor. 30'un karşısı 4 ise 60'ın karşısı 4 kök 3. Hop mis. O zaman burada Pisagor uygularsınız. X'in karesi eşittir 1'in karesi artı 4 kök 3'ün karesi. X'in karesi 1 artı 4 kök 16. 16 çarpı 3 48 oluyor. Bu da 49. Şimdi x'in karesi 49 ise neyin karesi 49'dur? 7. X'i ne bulduk? 7 bulduk değil mi? Peki 60 mı bu BC açısı? Hayır, 60 değil. O zaman ne olacak? 60'ın karşısındaki x de, peki 60'tan neydi? Küçüktü. O zaman x de 7'den küçük olmak zorunda arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebilirsiniz. En büyük, hayır en büyük demiyor. Bu 7'den küçük. Bu cepte, bu dursun. Bir de ne var? Üçgen eşitsizliği var. Yani diğer 8 ile 5'in toplamı 13. 8 ile 5'in farkı kaç? 3. Bunların arasında olmak zorunda. Şimdi ikisini beraber düşünelim. İkisini beraber düşünürsek x'in aralığı 7'den küçük, 3'ten büyük olmak zorunda. Kaç tam sayı değeri vardır diyor. 3 tane bunların arasında tam sayı değeri olduğunu söyleyebiliriz. Bu şekilde çözdük. Evet, son olarak arkadaşlar 12. soruya bakıyoruz. ABC bir dik üçgen vermiş ve boyalı üçgenin çevresinin en büyük tam sayı değerini sormuş. Yani aslında AD'nin en büyük değerini bulursak bu şekilde yorum yapabiliriz. Şimdi diyorum ki şuradaki açı kesinlikle dar açıdır. Çünkü 90 tamamı zaten. O zaman 90'dan küçük bir şey, dar açıda olması için yeterli. X'in aralığı nedir? 4 ile 5 topla 9, 4 ile 5 farkları ne? 1. Bir kere arkadaşlar üçgen eşitsizliğinden bu cepte. Tamam, bu kenarda bir dursun bakalım. Dar ya da geniş olursa ne yapıyorduk? 90 diyorduk. 90 olunca ne oluyordu? X'in karesi eşittir 4'ün karesi artı 5'in karesi. 16 artı 25 oluyor. X kare 41. X eşittir kök. Şöyle ne kadar kötü kök yaptım. Kök 41 oldu. Bu da tamam. Tabii arkadaşlar yorum yapıyorduk değil mi? Hani 90 değil ki orası. 90'dan küçükse o zaman x dediğimiz aslında x dediğimiz küçüktür kök 41'den diyoruz. Şu.
Şimdi şu ikisini x'in kök 41'den küçük olması ve 1 ile 9 arasında olması olayını beraber düşünüyoruz. Şimdi yukarıdan 1 ile 9 arasında 8 alabilirim ama bak kök 41'den de küçük. 8 kere 8 64 olmuyor değil mi? O zaman bir küçüğünü 7'yi alsak 7 kere 7 49 olmuyor. Bir küçüğünü aldım 6. He. 6 kere 6 36. O zaman 6 alabilirim. Zaten 1 ile 9 arasında 6 o da oluyor. Orada problem yok. Buraya 6 alırsam x'i çevrenin en büyük tam sayı değeri sormuş. Ne oluyor? Burası 6, 10, 15 bu şekilde ABD üçgeninin çevresinin en büyük tam sayı değerini bulmuş oluyoruz. Lütfen sizler de benimle birlikte tekrarlarınızı yapın. Sorularınızı bol bol soru görün, sorularınızı çözün. Geometrik tekrar söylüyorum. Görme işi diyorlar ya hep. Geometri görme değil arkadaşlar. Geometri bilme işi. Tamam bazen biz de öyle söylüyoruz ama aslında şunu söylüyoruz. Çözdükçe, daha çok soru gördükçe ufkunuz açılıyor. Diyorsunuz ki buradan böyle yapıyorduk, buradan böyle yapıyorduk. Bu şekilde yapmaya devam ediyorsunuz. Öğreniyorsunuz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere.